Aa, Feryal lütfen ne yapıyorsun? Uyuyor kız.
Aman Allah'ım. Ne demek oluyor bu?
Ay inanamıyorum.
Aa,
Ne oluyor? Ne dönüyor bu evde? Bana da söyleyin.
Feryal Hanım, sakin olun lütfen. Fevri davranmanın kimseye bir faydası yok.
Bırakın da buna ben karar vereyim.
Bir, bir dakika, bir dakika.
Feryal, Feryal yapma.
Bu nasıl bir rezillik böyle?
Sandığın gibi değil.
Ha, evet doğru vallahi. Hiç de sandığımız gibi değilmiş.
Açıklayabilirim.
Ne açıklayacaksın kızım? Hani senin paran yoktu? Ha? Elinde bir telefon, dolapta bir telefon. Mübarek call center. Kimmiş bu? Ha? Gözümde görmüyor ki. Aç şunu aç. Zır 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 beynime beynime çakıyor. Kimmiş?
Önemli değil, bir tanıdık.
Şşt, şşt. Ne demek önemli değil? Hani sen tanıdığın yoktu? Ha? Acayip acayip aramalar, çifter çifter telefonlar.
Özel bir konu.
Özel mözel yok. Evimde hırsız uğursuz istemem.
Hırsız değilim ben. Derviş amca çağırdı, onun için geldim. Bak günahımı alma Keriman teyze.
Bana bak Keriman teyze deme, laf cambazlığı da yapma. Gözüm üzerinde, ipin elimde. Haberin olsun.
Lütfen aç şu telefonunu Elif. Lütfen aç. En azından meşgule attın. Demek ki iyisin.
Ben... Ben ne olduğunu anlamıyorum.
Dalga mı geçiyorsun sen Emre? Yoksa şuurunu falan mı kaybettin ha?
Feryal, Feryal lütfen sakin ol. Hadi gel benimle.
Hadi.
Feryal gel, benim odama geçelim.
İstemiyorum, hiçbir şey istemiyorum.
Tamam, böyle oturtalım o zaman sizi. Lütfen buyurun.
Dur ben sana bir su getireyim.
Hayır, su da istemiyorum, hiçbir şey istemiyorum.
Feryal Hanım sakin olun lütfen.
Nasıl sakin olabilirim sizce böyle bir durumda? Rezillik.
Evet Yeliz.
Evet ne?
Senden bir açıklama bekliyorum. Nedir bu vaziyet?
Benden açıklama mı bekliyorsun? Nasıl ya? Teessüf ederim Emre. Sen dün gece yaşananları, söylediğin o sözleri hiçbir şey hatırlamıyor musun?
Bir şey yaşanmadı.
Emin misin?
Yani Yeliz bir şey yaşanmadı. Ben hiçbir şey hatırlamıyorum.
Yazık. Çok yazık. Ben, ben bunların hiçbirini hak etmiyorum Emre. Yazık. Anne.
Sen böyle bir rezilliği nasıl yaptın Yeliz? Nasıl?
Bu mümkün olamaz. Allah'ım ne yaptım ben? Allah kahretsin. Allah kahretsin!
Yakında konuşulmaya başlar. O yüzden benden duymanız daha iyi olur. Ee, biz Yeliz'le, yani Yeliz Hanım'la ilişkimizi bitirdik.
Neden? Neden? Ya ne yapıyorsunuz? Çıldırdınız mı?
En başından beri yapmam gereken şey.